Merhaba sevgili dostlarım, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çoklu barbar olayından birazcık bakacağız. Ben ilk defa deneyeceğim çoklu barbar olayını. Şimdi birkaç kez deneme yaptım, baktım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sevgili dostlar, bildiğiniz gibi çoklu barbar Richard ve Ysg ile yapılıyor genel anlamda. KVK dışında Kingdom'daysanız, kendi krallığınızdaysanız Richard'ınızın ilk seviyesinin 5 olması yeterli oluyor. Fakat KVK'daysanız şu ilk 3 skill'i, ilk 3 becerisinin 5 olması önemli. Gerçek anlamda. Fullemenize gerek yok. Sadece şu 3'ü 5 olması yeterli oluyor. Fullemek çok bir şey fark ettirmiyor. Ben Ysg fullemeyen birisi olduğum için ben de Theodoro'yla çoklu barbar yapabileceğimi düşündüm. Çünkü Theodoro'nun da çember alan şeklinde böyle vuran bir becerisi mevcut. Theodoro'nun sadece ilk becerisini 5 yapmamız yetiyor. KVK veya KVK dışında fark etmiyor. Bu ilk becerisini 5 yapınca biz bunu kullanabiliyoruz. Zaten 1 yapınca da kullanıyoruz ama KVK'daki barbarlar malum biraz güçlü olduğu için sorun çekmemek için 5 yapıyoruz ilk becerisini. Şu şekilde arkadaşlar benim şöyle size de ekipmanlarımı göstereyim. Benim ekipmanlarım bu şekilde. KVK'da çoklu barbar yapmaya pek müsait değil. Hem de T4 olduğum için. Ya T5 bir oyuncu olsam birazcık daha ekipmanlarımı düzeltsem ama KVK'da çoklu barbar için rahat bir şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Seste falan bir sıkıntı yok herhalde. Güzel. Şöyle ordumuzu çıkalım. Şurada bir deneyelim bakalım. Bu arada biraz önce denedim. Yani böyle işte barbarları birbirine bağlamayı vesaire pek beceremedim açıkçası. Yani böyle ikisini bağlıyorum, kaçıyor falan filan. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım. Böyle yakın yakın ekranı yakınlaştıracaksınız. Yakın yakın oynayacaksınız falan. Biraz zorlanabiliyorsun. Mesela bakın bu gidiyor şimdi. Bunu bir tutmam lazım. Daha sonrasında diğer barbara vurmuyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle dibine minnak minnak geri çekiyoruz. Minnak minnak. Minnak minnak geri çekince böyle diğerine de skill işliyor. Ha, o da bak bana doğru geliyor şansa. Şu an ona da değdi. Çok güzel. Şu an ikisini birden kesiyor çar mesela. Ha, üçüncüye gidersem bu ikisi kaçar ama onu cidden hiç bilmiyorum. Ama böyle mini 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 çıkacağım. Mini mini deneyeceğim. Sizlerle beraber yapabilmek için. Dediğim gibi yani bir an kaçabiliyor, böyle ikisinin birden geri gidiyor falan. Garip garip durumlar oluşabiliyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Mini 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 gideceğim. Bak alandan çıkıyor mu bir şeyler oluyor böyle. Tırsıyorum. <laughs> Şimdi şu da gelecek. O da bana doğru geldi şansa. Ona da değecek büyük ihtimal. Şimdi o da geldi. Üçledik şu an. Şu an bir barbar AP'sine 3 barbar kesiyoruz. Bu bizim için gerçekten harika bir şey. Her ne kadar ben bunu kesemem, benim çarım uygun değil dese de size böyle kesiyor gibi gözükse de öyle değil. İkincisini yapıyorsunuz, üçüncüsünü yapıyorsunuz, hemen canı düşmeye başlıyor artık. O yüzden benim çar buna dediğim gibi uygun değil arkadaşlar. Ama sizin hesabınız durumu iyi ise daha iyi yapabilirsiniz. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Ya ben KVK'da zaten bir şekilde kasıyoruz aga. Biz KVK dışı kasamıyoruz. Çarlar kasılmıyor. İşte Kingdom'a döndüğümüz zaman ne cevher var ne bir şey var diyenler için kendi krallığınızda dediğim gibi ilk Richard'ın da ilk skill'i becerisi 5 olsa şeyin de 5 olsa yeterli oluyor. Bakın birisi koptu gidiyor bak. Biri koptu gidiyor. Diğerini alacağım diye biri koptu gitti. Böyle saçma durumlar da oluyor. Ama Kingdom'da dediğim gibi Richard'ın ilk becerisini fullleyip Theodore'un da ilk becerisini fullleyip çok rahat bir şekilde T4 bile olsanız yapabilirsiniz. Ben şu an Kingdom'a dönüp size onu göstermeye gerek yok. Denemiştim. Çok rahat bir şekilde yapıyor. Sorun olmaz. Ama dediğim gibi bağlama olayları biraz sıkıntı arkadaşlar. Yani ikisini bağlıyorsunuz, biri kaçıyor falan. O yüzden ben öyle hani bazı kişiler var ya böyle 3 tane 4 tane 5 tane barbarı birbirine bağlayarak geziyorlar. Ben öyle yapamıyorum. Ya bunu yapma olayı kapandı. Barbarların artık alanı kısıt. Yani kısıtlı bir alanda dolaşıyorlar. Öyle bir durum var. Ya da ben beceremedim. Bilmiyorum artık. Benimle mi alakalı, onunla mı alakalı. Şimdi şu barbarı bir haklayalım. Şimdi bak şu an hala devam ediyor. Şu an hala devam ediyor. Bunu tekrar tutabilirim diye ümit ediyorum. Şöyle. Tekrar tuttum mu onu? Bakın tekrar tuttum mesela. Şimdi o tarafa gitti geri geldi. Yine AP harcamadan tekrar o barbarı tuttum. Şu an tek AP ile 3 barbar mı kestik? 4 mü? 3 tane mi? Ya üçlü ya dörtlü yaptık yani. Öyle bir şey yaptık. Üçlüyü de severim biliyorsunuz. <laughs> Yani genel durumlar böyle işte. Yani KVK'da da Theodora ile çoklu barbar yapmadık demeyiz. Ama eriyor ya. Çar eriyor. Çara yapacak bir şey yok yani. Richard'ın 5-5-5-1 olmasına rağmen eriyor yani. Ona yapabileceğim pek bir şey yok. Hadi bir şeyler deneyelim. Hadi şöyle tıkır tıkır gidelim bakalım. Şunları da alabilecek miyiz? Değil mi? İyice böyle bokunu çıkara çıkara ilerleyelim. Mesela şu an salacak mı beni? Şu an saldı gibi beni. Yok, salmadı. Tamam güzel. Skill'imi attım. Salma beni. Salma beni. Bu böyle biraz aracı gibi oldu. Bu barbar ölmeyecek gibi. Sadece böyle aracı olarak takılıyor değil mi? Hadi gel şöyle biraz daha. Olmasa da yapacak bir şey yok.
Hop. Vallahi tuttu. Vallahi tuttu. İkisini birden çekti. <laughs> Bu arada Theodoro'nun çember alanıyla YSG'ninki aynı. Hiçbir fark yok. O yüzden rahat olun yani. Ya YSG olmazsa olmaz diye bir şey yok yani bu oyunda. Hani bazıları vardır YSG illa fullenecek, illa fullenecek falan. Hayır abi, fullemeseniz de oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Free to play oyuncular böyle bir anda VIP 14 olamıyor yani. Ben ya göstereyim yani, buyurun 272 gün o kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Ufak tefek bazen de mini mini harcamalar yapa yapa hala yeni VIP 14 olacağız bu ay. O yüzden kafa biriktirmek gerçekten kolay değil. Ya ben şu Theodora'ya bile 50 kafa verirken düşünmek durumunda kalıyorum. O yüzden zamanında sizi KVK 1'deyken 2'deyken Alex fulle, YSG fulle diyenler tabii ki de olacak. Ama benden naçizane tavsiye, tabii ki de o günün şartlarına göre komutanları değerlendirip yapıyorsunuz ama örnek veriyorum. 3 ay sonra, 4 ay sonra, 2 ay sonra, 5 ay sonra yeni komutan çıkacağından eminseniz ve sıra yeni komutan çıkacak, işte süvari oynuyorsunuz ve süvarinin 3 ay sonra yeni komutanı gelecek. Ona odaklanın arkadaşlar. Yani hiç böyle şu an bulunan bir komutana odaklanmayın. Piyadesiniz. Şu an Scipio fulllemenizin bir anlamı yok. <clears throat> Yani şu an Scipio'ya başlamanın bir anlamı yok. Fulllemek nereden baksan 4-5 ay 6 ay. Yani ortalama bir oyuncu için. O yüzden Scipio'ya yöneleceğinize yeni gelecek piyade komutanına yönelin. Ya şimdi bana dediler ki 1-2 ay sonra yeni piyade komutanı gelecek. Okey abi, o zaman ben niye Guan kasayım ki? O zaman yeni komutana odaklanırım mesela. Onun gibi, o yüzden diğer işte etrafınızdaki kişilerle birazcık böyle iletişimde olmak, neyi nasıl yapacağınızı öğrenmek o yüzden daha mantıklı. Onu da size söylemek istedim sevgili tostitlerim. Ya tek AP'ye ulan var ya, millete o kadar laf attık. Böyle 8-10 tane barbar yapıyorlar. Hainler falan saydık sövdük. Aynısını biz yaptık. Vallahi şurada 4-5 tane, 4 mü 5 mi 3 mü 6 mı bilmiyorum. O kadar barbarı topladık. Tek çıkışla kestik vallahi. Ama dediğim gibi gördüğünüz gibi yani çar ölüyor. Çar dayanmıyor. O yüzden ben bunu yapamayacağım. Ama sen de gel. <laughs> Şey değil mi? Rekor yapıyorum. Bağlama büyüsü. Ya bazıları böyle şey var yani, bir çıkışta böyle işte şu kadar kesiyor falan. Ben öyle şeyleri bilmiyorum arkadaşlar. Öyle şeyleri ben yapamam. Ha onu da yakaladık. Hadi sen de gel. Bakın şu an hala farkındaysanız şey gelmedi arkadaşlar. Rapor gelmedi. En son 9-10 dakika önce bir denemişim. Oradan gelmiş. Şu an hala rapor gelmedi. Kaç tane kestiğimizi raporda göreceğiz. Aragorn Nefir. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Gel buraya.
Bakın bunu da yapıyoruz. Hatta ben buna da giderim. Buradan ona da giderim. Oradan ona da giderim. Meşelleh meşelleh. Bu arada üstüne doğru giderken problem yok. Uzaklara gidebiliyorsunuz ama böyle geriye doğru giderken hemen kopabiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Şimdi üstüne doğru gidiyorum ya. No problem yani. Burada rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Ananı avradım. İlerleyemedim. <laughs> İşte bir sınır var, bir şey var. Anlatabildim mi? Bir sınır var. Bir yerden sonra barbar vurmamaya başlıyor sana. Bir şey oluyor yani. Ona dikkat etmek lazım. Neyse bunu yaptık. Normalde devam etseydi şuradan 1, 2, 3, 4 şu 4 barbarda ip gibi dizip gidecektim ama yapamadım. O birazcık işte dediğim gibi zamanla şey yapmanız gerekiyor. Alışmanız gerekiyor. Bakın defeat'leri bakacağız sadece. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu da ölmemiş bakın %20 canla kalmış. Oradaki 4'ü de bağlasaydım 10 barbarı birden kesmiş olacaktım. 6 barbarı bir anda kesmişiz. Ya 6 olmasına da gerek yok. 2 bile olsa yeterli arkadaşlar. Normalde ben mesela bu barbarı kesmek için kaç AP harcıyorum? 70. Tamam mı? 2 tane kestiğim zaman otomatikman o barbar bana 35'e denk gelecek. Yani 2 tane 3 tane kesseniz bile her AP harcamanızda gayet kafi ve yeterli. Hiç öyle moral bozmuyoruz. Ne yapıyoruz abi? 70 harcamıyoruz da barbar başı 35 harcıyoruz. İşte krallıkta 30 harcamıyoruz da 15 harcıyoruz, 20 harcıyoruz gibi gibi gibi. Bunu size bahsetmek istedim. Neler gelmiş ona da şöyle bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tatlı tatlı şöyle 100 cevher almışız bakın buradan. Çok güzel. Sonrasında bakın buradan başka cevher almamışız. Şu zaten ölmedi. Bakın 20 dakika buradan, 20 dakika buradan genel hızlandırma da gelmiş. Buradan bakın deri gelmiş. Deri gelmiş. Gayet tatlı bir şekilde buradan fıstık gibi iki tane demir gelmiş arkadaşlar. Yani şunu zaten üretmek için 6 saat harcıyorsunuz gibi yani düşünebiliriz. Gayet kafi. Buradan yine 20 dakika gelmiş. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Ben tabii ki çoklu barbar yapmayacağım. Neden yapmayacağım? Çünkü çar dayanmıyor. KVK'ya yetmiyor. T5 olduğum zaman belki KVK'da düşünebilirim. Çoklu barbar yapacak kadar vaktim yok maalesef. O yüzden sadece size göstermek istedim. İçeriğini yapmak istedim. Siz de bu konuda düşünceleri lütfen yorum kısmında benimle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.